Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bir önceki birinci derste şematik sembolünü yaptığımız NPN transistörün footprint'ini yapacağız. Ve buna TO92 kılıfına göre, standartlarına göre yapacağız. BC237'yi referans alarak footprint'ini çizeceğiz. Hemen vakit kaybetmeden zaten biz buraya PCBlib kütüphanesini hazırlamıştık, eklemiştik. Buna çift tıklıyoruz. Açılan pencerede Tools, New Blank Footprint diyorum ve bunu burada görüyorum. Buna çift tıklıyorum ve buna isim olarak da TO-92 ismini veriyorum. Enter'a basıyorum. Şimdi referans alacağım ölçüleri şurada Ultra Librarian ya da internette TO92 Footprint Dimensions yazdığınız zaman ya da datasheet'ine baktığınız zaman bu ölçüleri görebilirsiniz. Hemen vakit kaybetmeden şu ölçüye göre dış hatlarını çiziyorum. Yani biz buna bu katmanda top overlay diyoruz. Altium'un top overlay katmanını çiziyorum. Bu da bunun PCB üzerinde ne kadar yer kaplayacağını gösteriyor. Baktığım zaman dıştan dışa 5.2 olduğunu görüyorum. Hemen bir tane şurada line'a sol tuşla basılı tutuyorum. Full circle'ı seçiyorum. CTRL'ye basılı tutup topu ileri itiyorum. Biraz yaklaşıyorum. Bir kere solla tıklıyorum. Mouse'u başka bir tuşa tıklamadan, hiçbir şeye tıklamadan biraz sağa doğru hareket ettiriyorum ve dairenin boyu uzuyor. Sola bir kere tıklıyorum ve sağa bir kere tıklıyorum. Sonra sağ tuşla ortaya alıyorum. Sağ tuşa basılı tutarak kaydırıyorum ekranı. CTRL'e basıp biraz geri alıyorum. Circle'a çift tıkladığımda bana yarı çapını söylüyor. 5.2 idi çapı, yarısı 2.6. Enter'a basıyorum. Tam 5.2'lik çapında bir daire çiziyorum. Şimdi burada bir düz bir çizgi var. Bu görüntü footprint olarak 3, buradan bakılmış hali, yani yukarıdan bakılmış hali. 3 boyutlu hali burada. Ve bunun burada bir düz bir çizgi var. Yani burada adının, markalarının olduğu, yazılarının olduğu bir kısım var. Şimdi burası en yukarıdan 4.19, 4.2 gelecek şekilde çizilmiş. Şimdi ben daireye çift tıkladığımda başlangıç açısının 360 ve bitiş açısının 90 olduğunu, start angle'ım 90, end açının son bitiş açısının da 360 olduğunu şu pencerelere değer girerek değiştirebiliyorum.
Sağ tıkladım. Şurada sol tıkladım. Sağ tıklayarak kaydırdım. Bunu neden yaptım? Çünkü ben buradaki merkezi buraya taşıyacağım. Bunun için de Edit, Set Reference, Location. Şu anda hiçbir şeye tıklamıyorum. Merkezi yakaladı. Yeşil bir yuvarlak yaptı. Sola tıkladım. Merkezi yakalattım. Ve merkezi de buraya taşıdım. Bunu neden yaptım? Çünkü dairenin üzerine geldim. Basılı tuttum. Mouse'u bıraktım. Line'a tıkladım. Ve şurada rastgele bir çizgi çizdim. Solla ve sağ tıkladım ve sağ tıkladım. Şimdi buradan şuraya olan mesafeyi hemen bu çizgiye çift tıklayarak şurada 4 tane pencere görüyorsunuz. Start, burası X, End, X, Start, Y, End, Y. Y'nin başlangıcı, Y'nin bitişi. 4 nokta bizim en tepe ile bu düz çizginin arası 4.2 idi. Zaten yaklaşık 4.2'ye gelmiş. Eksi olmasının sebebi Y'de eksi koordinatı olması. Eğer yukarıda olsaydı artı olacaktı. 4.2'ye 4.2 yaptım ve benim ölçülerim buradan buraya tutmuş oldu. Şimdi daireye bir daha çift tıkladım. Yine edit dedim. Set reference dedim. Location dedim. Ve merkezi tekrar değiştirdim. Şimdi şu mouse'un şu şekli alana kadar şu merkezi yakalayıp merkezin etrafında dolaşıp yakaladığın zaman sol tuşa basılı tutup şuraya kadar çekelim. Yine aynı şekilde buradan buraya doğru çekelim. Ve buna bir kere tıklayalım çizgiye ve sağa doğru bir tane çekelim ve diğer ucundan da sağ tarafa doğru çekelim. Şimdi biz bunun dış hatlarını belirlemiş olduk. Şimdi hemen hızlıca pedlerini belirlememiz gerekiyor. Ben bir tane ped alıyorum ve tam merkezine bırakıyorum. Sol tuşla. Ve sağ tıklıyorum. Aslında öbür pedleri de belirleyelim. Şuraya şöyle rastgele bir tane buraya, bir tane de buraya koyalım. Sağ tuşa tıklayarak da seçimden çıkalım. Şimdi bunlar 13, 14, 15 oldu ve bunlar yanlış. Çünkü biz sembolümüzde şu mouse'u biraz beklettiğim zaman base'in 2 numarada olduğunu, kolektörün 1 numarada olduğunu, emitterin de 3 numarada olduğunu biliyoruz. Peki base emitter şeklinde ve düz çizgi aşağı bakacak şekilde olduğunda 1, 2, 3 şeklinde numarasının olduğunu bana söylüyor. Şimdi benim kolektörüm benim sembolümde neredeydi? Buradaydı. Yani 1 numaradaydı. Kolektör gerçek hayatta nerede? Sol tarafta. O yüzden benim sembolümdeki 1 numara footprint'imdeki 1 numaraya karşılık geliyor. Sembolümdeki 2 numara gerçek hayatta base ortadaydı. Benim Sembolümde de 2 numara, 2 numaraya karşılık geliyor. O yüzden footprint'inde de 2 numara ortası oluyor. Diğer kalan da zaten emitter oluyor. Ona da 3 numarayı veriyorum. Bu nokta çok önemli. Diğer komponentleri de bu şekilde hazırlamanız gerekiyor. Entegrelerde olsun, işte diyotlarda olsun. Sizin footprint'teki pedlere vereceğiniz designator dediğimiz bu tanımlayıcı numaralar sizin sembolünüze göre verilmesi gerekiyor. Bizim kolektörümüz 1 numaraydı. Gerçek hayatta da 1 numara çizgi aşağı baktığında sol tarafta gözüküyordu. O yüzden buraya koydum. Şimdi buraya kadar her şey güzel. Şimdi bu iki pedlerin arasındaki mesafeye sıra geldi. Şimdi normalde BC237'nin datasheet'inde bunlar yakın bacaklar ve burada footprint'ini package yani paket ölçülerinde G'nin buradaki G'nin 1.15'te 1.39 olduğunu söylüyor. Ama bu çok yakın. Bunu yapsanız da olur ama elle üretimde yani hobi amaçlı yapacağınız devrelerde biraz sıkıntı oluyor. O yüzden bunu tavsiyem 2.54'e getirdiğinizde eksi 2.54'e getirdiğinizde hiçbir sorun olmadan ütüyle baskı alabiliyorsunuz. Buraya da geldiğimizde hemen Y'de 0 2.54'e buraya getiriyorum ve buraya kadar her şey gayet güzel gitmiş oluyor. Kaydediyorum. Şimdi bizim buradaki buraya kadar aslında yapabilirsiniz. Bir problem yok ama biraz daha güzellik olması açısından görsellik katmak için biz buna 3 boyutlu görsel ekleyeceğiz. Step dosyası ekleyeceğiz. Cam dosyası ekleyeceğiz. Klavyeden yazıların olduğu taraftaki numaralardan 3 numaraya basıyorum. Yani tuşlardan 3'e basıyorum. 3 boyutlu görüntüye geçtim. Shift'e basılı tuttuğunuzda bu topun değil de şuralarda bir yerlerde sağ tuşa da tıkladığınızda bu görüntüyü istediğiniz yere getirebiliyorsunuz. Harflerin olduğu rakamlardan 0'a bastığınızda karşıya bakıyor. 9'a bastığınızda 90 dereceye, 8'e bastığınızda da böyle bir açılı bir şekilde görüntü veriyor. 0'a basıyorum. CTRL'e basıp topu ileri ittiğimde biraz zoom yapıyorum. Şöyle kendime de ayarlıyorum ve Place 3D Body diyorum. Şimdi bu 3D Body'de ben step dosyası vardı. Bunu da nereden buluyorum? Yani şöyle şöyle hemen göstereyim. Burada benim hemen 3 boyutlu halini sağ tıklıyorum. Bir kere sol tıkladım. Şimdi sağ tıkladım. Seçimden çıktım. Bu dosyayı nereden indiriyorum? İnternette çok yerde indirebilirsiniz. TO92 footprint yazdığınız zaman TO92 3D body ya da TO92 footprint 3D body gibi bir şey yazdığınızda Snap EDA çıkıyor, 3D component çıkıyor, GrabCAD çıkıyor ki ben GrabCAD'den indireceğim. GrabCAD'den de Library'e geldiğimizde arama kutusuna da TO92 yazdığımızda şu ayakları geniş olanı indireceğim. Download'a tıklayacağım. Üyeliğimi gireceğim. Üyeliğimi girdikten sonra download butonu aktif olacak ve ben bunu bir yere kaydedeceğim. Ben bunu daha önceden kaydetmiştim. Ve bunu kaydettiğim yerde gene zip dosyası şeklinde onu veriyor. Baktığımızda bunu zip dosyasını açıyoruz ve bir yere de kaydediyoruz. O kaydettiğimiz zip dosyasından çıkarmamız gerekiyor ama. Ve ben bunu kendim şöyle baktığımız zaman 3D Body'de 3D model Altium kütüphanem deyip 3D modeller klasörünün içerisinde transistör şeklinde ve TO92 klasörünün içine koymuştum. Oradan bunu buraya ekledim. Ve zaten baktığım zaman da step dosyası. İndireceğiniz dosya step dosyası olmak zorunda arkadaşlar. Başka siteden de indirseniz step dosyasını indirmeniz gerekiyor. Ki zaten burada yazıyor, step dosyası olacak şekilde yazıyor. Step dosyasından başka şeyi görmüyor. Hemen onu da yerleştir. Şöyle sol tuşla tıkladığımızda şöyle kabaca hemen şöyle yapıyorum. Shift'e basıp sağ tuşla da görseli ayarlıyorum. Çift tıklıyorum. Standoff height dediğimiz kısma birkaç tıkla biraz yukarı alıyorum ve orta bacağı da şu orta deliğe denk getirecek şekilde kabaca yerleştiriyorum. Ve benim klavyeden de sıfıra basıp F ve S'ye basıyorum. Ve tekrar klavyeden 2'ye basıyorum. Yani rakam numlock tarafındaki değil de o diğer rakamlara basıyorum. Ve benim footprint'im bitmiş oluyor. Şimdi hemen şematik kütüphanesine geliyorum. Şematik library'e geliyorum. NPN'e çift tıklıyorum. ADD footprint diyorum. Browser diyorum. Benim PCB lib'imin, yani zaten aynı projenin içinde ya. TO92 zaten gözükmüş oluyor. OK diyorum. OK diyorum. Ve benim artık sembolüme footprint atamış oluyorum. Bu kadar basit. Hemen bunu da kaydediyorum. PCB Library'yi de kaydediyorum. Project şeyinde de sağ tıklayıp Integrated Library'de kaydetmiş oluyorum. Bir sonraki derste bir tane entegre yapacağım. Onun daha hızlı olacak bu şey değil ve tek bir video halinde yapacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin.